Merhaba arkadaşlar. Bugün otlu poğaça yapacağız. Otlu poğaçamız aslında maydanozla dereotu. İsmini oradan alıyor. Malzeme hepsi içine birleşecek. Önce yağlarımızı alıyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bir çay bardağı erimiş tereyağımız var. Bir çay bardağı da yoğurt katıyoruz. İçerisine 3 tane yumurta ekliyoruz. Birisinin sarısını üzerine aldık. Onları da katıyoruz içerisine. 4,5 su bardağı elenmiş unumuz var. Birazını içerisine katıyoruz. Bir çay kaşığından az karabiber. Bir tatlı kaşığı mahlep. Bir çay kaşığından azıcık tuz. Bir pakette kabartma tozumuz var. Onları da ekledik. Hepsini iyice karıştırıyoruz. Unumuzdan biraz artırdık. İçerisine peynirler girecek. Ondan sonra bakacağım kıvamına. İçerisine 50 gram beyaz peynir, 50 gram tulum peyniri, 50 gram da kaşar peynirimiz var. Bir tutam maydanoz, bir tutam da dereotu doğradık. Şimdi onları da ekliyorum. Bunları iyice harmanlayacağım. Bu şekilde yaptığın zaman diğer poğaçadan daha güzel oluyor. Çünkü bütün lezzetler içerisine giriyor. Evet, hamurumuz hazır oldu. Şimdi şekil verip üzerine yumurta, susam ve çörek otu serpeceğiz.
Unumuzdan 2 kaşık kadar arttı. Onu da koysak alır ama sert olmaması için onu artırdık. Yumuşak olunca daha güzel oluyor. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alacağız. Avucumuzun ortasına yuvarlayıp hafiften bastırıp koyacağız. Fazla bastırmıyoruz. Üzerine çörek otuyla susamı serpiyorum. Çörek otu sevmeyenler varsa sade susam serpebilirsiniz. Sade de pişirebilirsiniz. 180 derece fırında 20-25 dakika pişireceğiz. Poğaçamız pişti. Fırından çıkardık. Altı da üstü çok güzel pişti. Evet, poğaçamız hazır. Şimdi birini bölüyoruz. Peynirler erimiş. Beyaz peynirler erimiyor. Diğer peynir eriyor. Kaşar ve tulum. O kadar kolay bölünüyor ki. Çok da lezzetli oluyor. Ben yıllardır yaptığım poğaça. Herkes tarafından çok sevildi. Tariflerini de herkesinden paylaşıyorum. Yapanlar da hoşuna gidiyor. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Yapıp yiyenlere afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı takip etmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.